Tekirdağ Merkez Süleymanpaşa ilçesinde 210 gram ekmeğin 2,5 liraya çıkması ve ekmek zammı ile ilgili komisyon sürecine dahil edilmeyen Süleymanpaşa Belediyesi, yılbaşından sonra ucuz ekmek satışına başlayacak. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde 210 gram ekmek fiyatının 2,5 liraya yükselmesi ve ekmek zammı ile ilgili yapılan komisyon sürecine belediyenin de alınmaması Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'i harekete geçirdi. Ekmek zammı ile ilgili konuşan Başkan Yüksel, ekmek fiyatının yükselmesine karşılık belediye olarak ucuz ekmek satmak için kolları sıvadıklarını ifade etti. Süleymanpaşa Belediyesi tarafından tüm hazırlıklar yapıldıktan sonra yılbaşından itibaren Süleymanpaşa'nın birçok mahallesinde ucuz ekmek satılmaya başlanacak. Başkan Yüksel, ekmek zammı ile ilgili belediyeye yapılan eleştiriler hakkında açıklama yaptı.
210 gram ekmek 2,5 lira satış fiyatı ile ilgili odalar tarafından karar alındı. Bu alınan kararda Süleymanpaşa Belediyesi'nin ve Büyükşehir Belediyesi'nin onayıyla alındığı yönünde bilgiler geldi. Bir kere bunu baştan söyleyeyim. Süleymanpaşa Belediyesi olarak biz geçen yıl komisyonda fiyatlara itiraz ettiğimiz için bu yılki komisyonlarda dışarı bırakıldık. Yani ekmek fiyatları konusunda Süleymanpaşa Belediyesi'nin bir söz hakkı kalmadı. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'la da görüştüm. Bu konuyla ilgili herhangi bir onay verdiniz mi diye. Hayır dedi kendisi de. Ben üstüne basarak belirtmek istiyorum. Ne ilçe belediyesinin ne Büyükşehir Belediyesi'nin ekmek fiyatları ile ilgili bir onayı olmadı, olamadı. Şimdi asıl konu aslında şu. Allah nasip ederse yılbaşı itibariyle Süleymanpaşa ilçemizin birçok noktasında Süleymanpaşa Belediyesi'nin ekmeğini ucuz fiyata vatandaşımız artık ulaşabilecek. Allah nasip ederse bugün yine Büyükşehir Belediye Başkanımızla da konuştum. Süleymanpaşa Belediyesi'nin büfeleri koyacak noktaları olmadığı takdirde de Büyükşehir Belediyesi'nin arterlerinde kullanabilirsin diye Kadir Başkanımız da bu konuda onay verdi. Allah nasip ederse tekrar söylüyorum, yılbaşından itibaren artık Süleymanpaşa Belediyesi'nin ucuz ekmeğine bütün vatandaşlarımız rahat bir şekilde ulaşabilecekler. Anlaşılan biz bir önceki dönemde de bunu söylemiştim. Yalnız ekmek fiyatları 2 lira olduğu dönemde de 1,5 liranın üzerinde bir ekmek satışı yapılmadı birçok noktada. Fiyatlar gerçek anlamda liste fiyatı verildi ama uygulamaya geçilmediği için biz halk ekmek satışına başlamamıştık. Ama şimdi görüyorum ki Süleymanpaşa Belediyesi olarak bu işe müdahale olmamız gerekiyordu. Olduk da yılbaşından itibaren Allah nasip ederse birçok mahallemizin birçok noktasında Süleymanpaşa Belediyesi'nin ekmeğine vatandaşlarımız ucuz ekmeğine ulaşabilecekler. Hayırlı olsun diyorum. Lütfen kulaktan duyma bilgilerle birbirimizi eleştirmeyelim, üzmeyelim. Çünkü ne ilçe belediyesinin ne Büyükşehir Belediyesi'nin bu yapılan zamla ilgili herhangi bir onayı yok.
Kaldı ki ilçe belediyesi olarak Süleymanpaşa Belediyesi geçen yıl yapılan fiyat zammına itiraz ettiği için Süleymanpaşa Belediyesi bu yılki komisyonlarda dışarıda bırakıldı. Dolayısıyla bu konuyla ilgili bizim müdahale olma şansımız da yoktu. Merak etmeyin, Süleymanpaşa Belediyesi olarak, Cüneyt Yüksel olarak, kardeşiniz olarak yılbaşından itibaren artık bu sorunu bir daha tekrar yaşamayacağınızın sözünü veriyorum. Her birinize Allah'a emanet ediyorum.
Edirne'de gece saatlerinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden iki kişinin Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde güvenlik görevlisi olarak çalıştıkları öğrenildi. Kişilerin cansız bedeni çalıştıkları hastanenin morguna götürüldü. Kapıkule sınır kapısı istikametinden şehir merkezine seyir halinde olan Hakkı Omarköy yönetimindeki 34 ZK 3427 plakalı otomobil, park halinde bulunan 33 AIF 344 plakalı tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine kaza yerine jandarma, polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yapılan incelemede otomobil sürücüsü Hakkı Omarköy ve yanında bulunan mesai arkadaşı Ahmet Uygar Çolak'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Jandarma ve nöbetçi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından cesetler itfaiye ekipleri tarafından sıkıştıkları yerden çıkarıldı. Kazada hayatını kaybeden Omarköy ve Çolak'ın cansız bedeni çalıştıkları hastanenin morguna götürüldü. Kazayla ilgili tır sürücüsü GÇ'nin jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındığı ve soruşturma başlatıldığı öğrenildi. Marmara Denizi'nde avlanan balıkçılar, ağlarına takılan karetta karettayı görünce şaşkına döndü. Ağdan kurtarılan karetta karetta, balıkçılar tarafından tekrar denize bırakıldı. Marmara'da avlanan balıkçıların ağına beklemedikleri bir şekilde karetta karetta takıldı. Akdeniz kıyılarında yaşadığı bilinen karetta karetta'nın Marmara'da ağa takılması balıkçıları şaşkınlığa uğrattı. Balıkçılar karetta karettayı ağdan kurtararak tekrar denize saldı. Balıkçılar karetta karettayı kurtardığı o anları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Tekirdağ merkezde karga sürüsü gökyüzünü istila ederken filmlerdeki korku sahnelerini aratmayan görüntüler ortaya çıktı.
Tekirdağ sahili yakınlarında akşam saatlerinde bir anda ortaya çıkan karga sürüsü kentin semalarını işgal etti. Gökyüzünde kalabalık karga sürüsünü gören vatandaşlar hayretler içerisinde kaldı. Akşam karanlığının çökmeye başladığı saatlerde gökyüzünü bir anda istila eden binlerce karganın Süleymanpaşa ilçesi semalarında atik ve hızlı bir şekilde hareketleri filmlerdeki korku dolu sahneleri hatırlattı. Gökyüzünü uzun bir süre işgal eden karga sürüsü ilerleyen saatlerde ortadan kayboldu. Avcılar'da yer altındaki elektrik kablolarının alev alev yandığı sırada toplanan vatandaşlar park halindeki aracı zarar görmemesi için el birliğiyle çekmeye çalıştı. O anlar cep telefonu kamerasına yansırken alevlerin sıçradığı araçta hasar oluştu. Olay saat 9 sıralarında Avcılar Mustafa Kemal Paşa Mahallesi Fidan Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yaklaşık bir ay önce çalışma yapılan kaldırımdaki yer altında bulunan elektrik kabloları bilinmeyen bir nedenle yanmaya başladı. Patlama sesini duyan vatandaşlar itfaiyeye ihbarda bulunurken kablolar alev aldı. Bu sırada orada bulunan vatandaşlar aracı çekmek istedi. Aracı el birliğiyle çekmeye çalışan vatandaşların çabası sonuçsuz kaldı. Sokakta oturan Cengiz Çolak isimli vatandaşsa yangın tüpüyle müdahale ederek söndürmeye çalıştı. Ancak başarılı olamayınca yangın araca sirayet etti. Aracın sol arka tekerleğiyle tamponu yandı. Sokakta paniğe neden olan yangın, elektriklerin kesilmesinin ardından itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü.
Elektriğin gittiğini fark ettim. Ondan sonra saat işte 8.30 gibi falan olması lazım. Bir elektrikler gidip geldi. Yani televizyon hatta dedim ya bir şey olmasın diye sigorta falan indirdim. Sonra annemin sesini duydum. Dışarıda araba yanıyor diye. Cama çıkmamla bir sanki yerde böyle teneke falan sürüklüyormuş bir ses geldi. Sağıma bir baktım. Burada elektrik yangın çıktığını fark ettim. Evde de benim yani her şey bir yani olasılığa karşı bir tüpüm var, yangın tüpüm var. Hemen onu ben aldım, kaptım, indim aşağıya. Yani direkt gecelerden indim aşağıya direkt. Burada geldim, fark ettim elektrik yangını olduğunu. Tüpü bastım. Ama benim tüpüm ufak olduğu için yetmedi. Yani burada çevrede halka falan seslendim. Tüpünüz var mı diye. Kimseye tüp çıkmadı. Sonra bir arkadaş da kişi getirdi. Tekrar onları aldım. Onları da şeyin üzerine bastım. Arabaya. Arabaya sıçradı bu sefer yangın.
Beylikdüzü'nde bir iş insanı aracıyla seyir halindeyken motosikletli kasklı iki kişi tarafından silahlı saldırıya uğradı. Saatlerce iş insanını takip eden motosikletli şahıslar aracı ateş edip kaçtı. Olaydan sonra gittiği yerlerde güvenlik kamerası görüntülerini izleyen iş insanı Ali Rıza Gök, şahısların saatlerce kendisini takip ettiğini görünce şok yaşadı. Olay geçtiğimiz hafta Beylikdüzü'nde meydana geldi. İş insanı Ali Rıza Gök, arkadaşıyla kahvaltı yaptıktan sonra aracına binerek seyir haline geçti. Esenyurt'tan Beylikdüzü'ne giden Gök, bir anda patlama sesi duydu. İlk etapta lastiği patladığını düşünen Gök, motosikletli iki kişinin kendisine saldırdığını görünce şok yaşadı. Motosikletli şahıslar olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine polis ekipleri aracın kurşunlandığı noktaya geldi ve incelemelerine başladı. İş insanı saldırıyla ilgili polise şikayette bulunurken geriye dönük güvenlik kameralarını izleyince şahısların kendisini saatlerce takip ettiğini gördü.
Sevgili izleyenler, tekrar merhaba.
Bilen konuşmak zorunda.
Aile içi ve kadına yönelik şiddet konusunda yapılan çalışmalar hakkında bilgiler alacağız.
Ve şiddet önleme merkezine başvurarak hizmet alabiliyorlar bizlerden.
Doğrudan size gelebiliyor yani. Halkın da tavsiyeleriyle, halkın bizden talepleriyle ilgili kişilere aktaracağız.
Ben 47 seneden beri bu işi yapıyorum.
Bugün bir iş yapmadık ki Tekirdağ'a bir şey vermedi. Daha düne kadar Tekirdağ çamur içindeydi.
2 gün önce seçim vardı. Ülkede beka vardı, seçim vardı, şu vardı, bu vardı.
Güzel pazar yeri istiyoruz kapalı. Rahat edelim.